Roketsan Genel Müdürü Murat İkinci, Portatif Hava Savunma Sistemi SUNGUR ve MAM-T Mini Akıllı Mühimmatı ile ilgili önemli açıklamalarda bulundu. Atış testi ilk olarak Bayraktar AKINCI TİHA'dan yapılan ve farklı platformlara uygun olarak geliştirilen MAM-T'nin ve Portatif Hava Savunma Sistemi SUNGUR'un seri üretimine başlandığını söyledi. Canlı yayına katılan Roketsan Genel Müdürü Murat İkinci, MAM-T bu senenin ikinci yarısında seri üretimiyle Akıncı İHA'mızla beraber Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kullanımına girecek. Sungur'un seri üretimine başladık ve yakın zamanda Türk Silahlı Kuvvetleri'ne teslimatını gerçekleştireceğiz dedi. Daha yüksek harp başlığı etkinliği ve daha uzun menzil ihtiyacını karşılamak amacıyla geliştirilen MAM-T Blok bir konfigürasyonu, hareketli ve sabit hedeflere karşı yüksek hassasiyet sağlayan mühimmat ve yarı aktif lazer arayıcı başlığa sahip. Farklı platformlara uyumlu olarak geliştirilen MAM-T, İHA'larda otuz ve üzeri kilometre menzil kabiliyeti ile zırhlı ve zırhsız araçlar, binalar ile su üstü hedeflerine karşı kullanılabiliyor. Katmanlı hava savunma sistemlerinin yeni üyesi SUNGUR ise portatif özelliğiyle kara, hava, deniz platformlarına entegre edilebiliyor. SUNGUR hareketli atış yeteneği, gece gündüz hedef tespit, teşhis, tanımlama, takip ve üç yüz altmış derece atış kabiliyetine sahip. SUNGUR hava unsurlarına karşı etkinliği ve yüksek manevra kabiliyeti, yüksek hedef isabet yeteneği ve karşı tedbir özelliği, titanyum harp başlığı, hedefin uzun menzilden görüntülenmesini sağlayan nişangahıyla kendi sınıfının önünde bir sistem olarak öne çıkıyor. Konuyla ilgili gelişmeler yaşandıkça ve yeni açıklamalar geldikçe sizleri kanalımız üzerinden bilgilendirmeye devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.